Dur oğlum, dur lan. Yine bir Unity oyunuyla karşı karşıyayız ama Steam'den aldım ben bu oyunu. Haberiniz olsun arkadaşlar. Geldi mi ekran? Geldi. YouTube'da izleyen 4 kişi, Kick'te izleyen 6 kişi. Merhaba, hi YouTube. Allah'ın izniyle güzel bir oyun oynayacağız. Bu ne? Play Timor Redo. Options. Full screen. Tamam. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Tıklamayacağım. Ses ayarı yok mu lan bunun? Yok. Start. Korku oyunu yine. Yapımcı notu. Noximor was the second game. Yaptığım ikinci oyun. Orijinali 2014'te yayınlanmış. Şu an oynayacağın şey bir remake. 8 yıl sonra yaptım. With additions changes me falan fistan işte. Bana ne amına koyayım. Horror game I... Bu da benim yaptığım en büyük korku oyunu diyor Timur Redo. Lütfen bak diyor. Yok, bakmayacağım. Oyunumu ver. Hadi bakayım. Bir anda Alt F4 çekiyorum değil mi? Evet, bir tane seks zindanındayız gibime geldi. Şey mi bu? Pastaya mı oturursun, yarrağa mı oturursun hikayesi. Açıl artık. Açılmıyor. Buna koyayım, nasıl mekanikler var? Bu ne? Bu sandalyeyi öbür odaya götürüp bir tane dildo bir tane de pasta mı bulacağım acaba? Sadece soru. Ne yapacağım oğlum? İki tane oda var burada. Ananı sikeyim, canavar. Abi. Sen, ha, gerçek değilmiş lan. Aa, bana bakıyor, nasıl gerçek değil? Senin belden aşağın nerede? Böyle olmaz ama. Belden aşağı nasıl olmayabilir? Dildonun üstüne mi? Hayır canım, niye dildonun üstüne oturayım? Kafası oynayan, belden aşağısı olmayan bir canavar. İyi, en azından bizi sikemez. Kapıları kapatabiliyor ama. Ne yapacağım oğlum ben? Nereye gideceğim amına? Gel ananı sikeyim. Hareket edebiliyormuş. Bir yandan açacaksın adamı. Hareket edebiliyormuş da senin ayağın yok. Nasıl yapıyorsun o işi? Aa, zarf bırakmış.
You're back.
Merhaba.
Kal burada orospu çocuğu seni. Ne yapıyorum oğlum ben? Nasıl bir oyun bu ya? Her şey çok karan. Ananı sikeyim. Oo, değişmiş bura ha. Nereye gidiyorum ben? Her şey çok karanlık. Ben de bir bok görmüyorum bu arada. Bir zarfta.
Again and again.
Tekrar ve tekrar. Sikim. Gördüm ki. Götünü gördüm ki demin. Korkmadım ki. Orospu çocuğu, bakayım göte, götünde yok ki amına koyayım. <gasps> Arkadaşlarını getirmiş orospu çocuğu. <gasps> Nasıl sikeceksiniz peki? Nasıl olacak o iş? Sen niye benimle geliyorsun kardeş? Ben kendi adamımı <laughs> bulabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum. Abi. Abicim.
Never at peace.
Hiçbir zaman huzur yok diyor. Jump scare gelecek değil mi? Yo. Aha, iki oldu sandalye. Pasta nerede? Aa, orijinali gitmiş. Dayı biz nereye düştük amına koyayım? Aha, yine karardı ışıklar. Sikiş.
Never alone.
Asla yalnız değilsin diyor. Tamam, biliyorum zaten. Allah hep benimle. Allah Allah. Bir anlamı olmalı bunların ya. Ananı sikeyim, ne oldu? Halüsinasyon musun lan? Gideyim bari. Siz hepiniz ben tek tecrübeli artık. Evet, tecrübeliyim artık. O şeyi mektubu aldığımda bir şeyler oluyor çünkü. O ne lan? Az siktir, bunun belden aşağısı da var. Abi. Abi senin kasen. Ananı sikeyim orospu çocuğu seni. Korktum amına kodum. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum? Gidemiyorum. Mektup.
Returning without a choice.
Bir şey dedi, anlamadım. Geliyor ha abi. Arkamda, arkamda.
Returning without.
Hayır hayır hayır. Koş koş ananı sikeyim. Koş, tamam tamam, pastaya oturacağım, tamam.
Every night.
Her gece. Tamam, geliyorum abi. Tamam. O ne lan?
LSD attık herhalde. Normal değil bunlar. Karanlık yollardan geçiyorum. Bir anlamı... Aa, gidemiyorum ilerisine ha. Geri mi döneceğim? İyi, geri döneyim. Niye bu oyunda hiç kimse canavarın gittiği tarafa gitmek istememiş mi? Bu ne? Aa, banyo. Şey, tuvalet. Ananı sikeyim, ne oluyor? Sıçamıyorum ama. Tuvaletim gelmişti. Kafa çıkacak değil mi klozetten? Ben hiçbir bok görmüyorum ama şu an. Abi. Ben yine tuvalete geldim. Abicim. Lan hep abdestsiz geziyoruz diye oluyor galiba bunlar ya. Açıl amına koyayım. Gidiyorum lan ben. Ver lan pastayı. Buraya mı gideceğim? Oyunda tuvalete girdin diye bir anda altına <laughs> işesen ya. Nereye gideceğim oğlum ben? Herhalde buraya, ışık yandı. Her yerde kan var. 72 tane bayan regl olmaya karar vermiş galiba. Aynı anda ama. Bir anlamı olmalı. Abi bir sikim görmüyorum ya. Bu mu? Korku bu mu hocam? Gerçek korku bu mu? Karanlıkta jumpscare atmak mıdır gerçek korku? Kadınlar beni daha çok korkutuyor açıkçası. Ya bir sikim görmüyorum şu an, çok paranoyaya bağladım. Geri mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum, ne yarrak yiyorum şu an. Canavar da kayboldu. Bence oyunu bozdum. Ne dediniz o işe? Vallahi oyunu bozdum bence. 10 dakikalık oyundan nasıl bir korku bekliyorsun? Vallahi bilmiyorum, beklentilerim çok galiba. Daha yeni başlıyordur ama oyun 10 dakika. Oyun 10 dakika diye biliyorum. Gameplay'leri öyleydi. Ne koyayım, anca kapıları kapat arkamdan. Şimdi bu masada bir bok yok. Tamam mı? Yerde de bir bok yok. Bura geldiğim yer mi? Yok. Şuraya gideceğim. Geriye gittim bence. En son sen de o canavarlara dönüştün herhalde. Olabilir. Belki de felsefik bir yanı vardır. Asıl canavar içimizde diye.
Zaten öyle. Ama ben mektup bulamıyorum. Dur bakayım şimdi şu kapıdan girdim demin. Bir şuraya gideyim önce. Bak burada bir sikim yok. Tamam mı? Benim işim burada o zaman. Şuraya girebiliyor muyum kardeşim? Giremiyorum. Tamam. Buraya girebiliyor muyum? Giriyorum. Burası tuvalette ama. Evet, tuvalette bir bok yok. Bura ne? Giremiyorum. Tamam. Bu oyunun dandik oluşunun bir anlamı olmalı. Gerçekten bir anlamı olmalı. Ama buradan da geçemiyorum. Demek ki ne? Bir şey bulmam lazım. Burada bir şey var demek ki. Şuradan gideceğim, anladım. Bir mektup bulmam lazım şu an. Tuvalette bir şey olabilir. Çünkü niye tuvalette olabilir? Bok var çünkü tuvalette amına koyayım. Kardeşim. Buralarda bir şey olabilir mi? Ya burada bir şey yok. Öbürüne bakalım. Bu ne? Burada bir şey yok. Sıçmam mı lazım acaba? Bokum mu geldi? Burada da bir şey yok. Amına koyayım, bu tuvalette hiçbir şey yok. Ayna da yok işin garibi. Kırılmış. Aynada bir yüz mü gördün? Oyunda mı gerçek hayatta mı? Çok karanlık bir şey. Evet, oyun çok karanlık. Bir sikim anlamıyorum ben de. Okun içinde altın aramak gibi. Ya burada olabilir diyeceğim de hiçbir şey yok yani. Bir sikim anlamadım ben bu oyundan açıkçası. Tamam, gidiyorum ulan. Şey yapacağım, bir dakika. Şurada bir masa vardı. Masada mı bir şeyler bulmam lazım? Buradaki mektubu aldım demin. Buralarda bir şeyler olabilir mi? Yok. Ya bu kadar basit bir oyunda beni niye aratıyorsun? Ne yapacağım? Baba hiçbir şey bulamadım ben. Beni alır mısın ikinci bölüme ya? Şuraya mı gireceğim ulan? Aa, el feneri var yerde. Ama kapı açılmıyor. Oraya gitmenin başka yolu var mı acaba? Bir dakika. Gerçek hayatta gördüyse bir anlamı olmalı. Ayna vardı az önce, bir şey yansıyordu. Ha, oyunda mı? Oyunda yansıyorsa sıkıntı yok. Korku oyunu zaten. Görüşürüz Ceren. İyi geceler. Bol şans. Tamam. Şuraya gireceğim gibi gözüküyor. Ama bu kapıların hiçbirini açamıyorum. Bura tuvalet. Buradan mı gireceğim? Yo. Abi ben anlamadım. Buradan zaten geçemiyorum bildiğim kadarıyla. Geçtim mi lan? Yok. Burada tıkanıyor oyun arkadaşlar. Bu oyun olmamış. Bu oyun olmamış. Tıkanıyorum, gidemiyorum. Gidemiyorum yani. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Şu an kendimi çok çaresiz hissediyorum. Ben şu tuvalete bir tekrar gireyim. Ya burada bir bok yoksa kapıyı kapatabiliyor muyum tekrar? Yok.
Yok. Bu oyun bozuk. Aha. Library key aldım. Buldu mu lan? Dur. O odanın anahtarı değil mi bu? Oğlum ben çok zeki bir adamım ya. Buranın anahtarı değil mi? Amına koydum şimdi senin. Tamam. Kütüphane pornosu. Her yerde de sandalye var. Çok manidar. Aha, mektup.
Sinking into the same thought.
Tamam. <laughs> Artık korkmak istemiyorum. Tamam. Aldık bir şeyleri yine. Yedik bir şeyleri. Amına koyayım. Yok yok. Yok. İngilizce yok. İngilizcem yok. Abi. İngilizcem yok. Jump scare atacak biliyorum. Abi. Abicim şuraya girmeyeceğim mi ben ya? Ananı sikeyim, yine mi geldin orospu çocuğu seni? Ver feneri, ver bana, elime ver. Ne oldu, deminden şimdiye geldim, aydınlatmadı ki hiçbir şey bu. Senin götünü sikeyim diyeceğim de götün yok. Dua et götün yok. Tamam, bir şey ilerleme kaydedilebildik en azından. Sakin ol. Sakin ol. Kendine gel, sen bu değilsin. Sen bu değilsin. Kendine gel, sakin ol. Deli deli hareketler yapma öyle. Sevgini net açıklayamıyorsun. Sen sevgi dolu bir şeysin aslında. Sakinleş. Bak bir şey var orada. Sakin ol. Aşağı iniyorum. Cehennemin dibine gidiyorum herhalde. Şeyler var mı burada? Yok. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Şuradan gideceğim o zaman. Elime evet. Aha, mum. Ne mumu amına koyayım, masa lambasıymış lan. Şu dolapları niye açamıyorum acaba? Bir anlamı olmalı ya. Ve niye her yerde sandalye var? Amına koyayım, kayboldum ben. Ananı sikeyim. Aha.
Behind.
Kendini geride bırak. Amına koyayım, ne oluyor? Abi. Ya ben hiçbir şey görmüyorum ve bu hiç hoş değil ama ya şu an. Demin el feneri almadım mı ben ya? <gasps> O ne? Görüyor musunuz? Göz gibi bir şey var orada. Canavarmış lan. Aha! Ölü insanlar görüyorum lan. Tribe girdim ha. En son LSD içtiğimde böyle olmuştu. Şaka. Böyle bir şey yok. Şakanın sırası arkadaşlar. Şu an şakanın sırası çünkü korku oyunu. Korku oyununda şaka yapılır. Abi eğilirken arkamdan dayamasan olur mu ya?
Trapped within your nightmare.
Kabuslarında sıkıştın diyor. Tuzak diyor. Ben senin yanından geçeceğim. Bekle. Hah. Ne yapıyoruz? Yürüme simülatör. Yine öyle insanlar görüyorum ben ha. Abi. Vallahi ölünüzü yıkamazlar, haberiniz olsun. Kur'an geri geldim diyor.
You're back. Again and again.
O ne lan?
Never at peace. Never alone.
Sıkıştım.
Returning without a choice. Every night. Sinking into the same thought. Leaving yourself behind.
Her şeyi bulacak seni her akşam diyor.
Trapped within your nightmare.
Kendini diye serbest bırak diyor. Abi süslü cümlelere gerek yok. Sikeceğim deyin, domalıyım yani. Abi gel sik kurban olayım da bitsin bu çile ya. Click enter to wake up. Uyanmak için enter'a tıkla. Uyandım. Ne anladık bu oyundan? Uyuşturucu kullanmayın. Bir de belden aşağısı olan mankenlere güvenmeyin. Belden aşağısı olmasa da sikebilir. Çok şey öğretti aslında.